Evet arkadaşlar, sözcükte anlamanın ikinci kısmına geldik. Anlam olayları ve söz sanatları dediğimizde neleri anlamamız gerektiğini bu videomuzda göreceğiz. Lütfen söz sanatları konusuna dikkat edelim. Metin türleri konusunda, şiir bilgisinde karşımıza gelecektir. Bunlardan ilki benzetmedir. Diğer adı teşbihtir. Bir benzetmede dört tane öge vardır arkadaşlar. Benzeyen, zayıf öge, kendisine benzetilen güçlü öge, benzetme yönü ve benzetme edatı. Benzetme, aralarında ilişki bulunan iki varlıktan, en az iki varlıktan zayıf olanı güçlü olana çeşitli yönlerle benzetmektir. Bir benzetmede her zaman dört öge olacak diye kural yok. İki ögeli benzetme de olabilir. Cennet gibi güzel vatan, zaman su gibi akıyordu örneklerinde gördüğümüz gibi. Kişileştirme ve konuşturma, insan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilmesi kişileştirme, insan dışındaki varlığın konuşturulması ise konuşturmadır. Teşhis ve intak adlarıyla da sorulur arkadaşlar. Her kişileştirmede intak yoktur ama her intakta bir kişileştirme vardır çocuklar. Ağladı kaderine türküsüz kaldırımlar, kişileştirme örneği. Ben yalnız bir bulutum diye seslendi gri bulut, konuşturma örneğidir. Dolaylama, herkesce bilinen bir sözcükle anlatılabilecek olan bir kavramı birden sözcükle anlatmak. Derya kuzusu, kara elmas, file bekçisi, ormanların kralı, ulu önder, beyaz altın, altın boynuz, yedi tepeli şehir, bacasız sanayi örneklerinde olduğu gibi. Mübalağa, abartma sanatı, pireyi deve, deveyi pire yapma sanatıdır. Duygu ve düşünceleri, kavramları abartarak söyler. El kadar çocuğa bu mu yapılır? Omuzlarımda dağlar kadar yük var. Pire gibi boyu var örneklerinde olduğu gibi. Kinaye, hem gerçek hem ger- e, mecaz anlamına gelebilecek şekilde bir sözcüğün kullanılmasıdır. Ama kastedilen anlam uzak anlamdır çocuklar. Kapısı herkese açıktır onun. Gerçek anlamda kapısı açık olabilir. Fakat bu cümlede kastettiği herkese yardım eder anlamıdır. Atılan ok geri dönmez. Hem gerçek hem mecaz, ağır basan anlamı mecazdır. Ad aktarması, çeşitli ilişkilerle benzetme amacı olmadan bir sözcüğün başka bir sözcük yerine kullanılmasıdır. Eser yazar, iç dış, iç dış, parça bütün, insan yer gibi, insan nesne gibi. Alınan ödevlere tüm okul sevindi. Okul sevinmez arkadaşlar, okuldaki öğrenciler sevinir. Tüp bitti. Tüp bitmez, tüpün içindeki gaz biter. Bizim evde boğazın büyük bir kısmını görüyor. Ev görmez, pencere gö- pencereden görülür. Tezat karşıtlıktır arkadaşlar. Kavram olarak birbirlerinin tam tersi durumlar. Soyut, somut olabilir. Ağlamak, gülmek, dost, düşman, gece gündüz, var yok, ölüm, hayat gibi.
Deyim aktarması ad aktarmasından farklıdır. Çünkü deyim aktarmalarında benzetme amaçtır arkadaşlar. Ve deyim aktarmaları mecaz yapma yollarındandır. İnsandan doğaya aktarım bildiğimiz kişileştirmedir. Doğadan insana aktarıma dikkat etmek lazım. Babasını küçük yaşta kaybedince olgunlaştı. Olgunlaşmak meyvenin özelliğiyken burada insana aitmiş gibi verilmiş. Doğadan doğaya aktarım, doğadaki bir varlığın özelliğini doğadaki başka bir varlığa vermektir. Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi gibi. Duyular arası aktarım, bir duyu organına ait olan bir kavramı başka bir duyuya ait gibi kullanmaktır. Keskin koku, acı çığlık, tatlı gülüş, sert bakış, sıcak karşılama gibi. Somutlama çok karıştırıyorsunuz. Lütfen dikkat edin. Soyut bir kavramı ifade edebilmek için somut bir sözcük kullanmaktır. Onun söyledikleri beni kırdı. Kırmak sözcüğü normalde somuttur arkadaşlar. Ama burada incitmek soyut kelimesinin yerine kullanılmış. Öğretmenimiz hepimiz için ışık oldu. Bu iş yürek ister. Yürek burada soyut anlamlı cesaret yerine kullanılmış. Bu konunun en can alıcı sorularından bir tanesi çok anlamlılıktır. Çok anlamlılık bir sözcüğün temel ve bu anlama bağlı olarak kazandığı yeni anlamlardır. Birçok soru şekli var. Kaç farklı anlamda kullanılmıştır, ötekilerden farklı anlamda kullanılmıştır, yukarıdaki numara cümlelerinde hangisinde nokta nokta anlamındadır gibi. Bu tarz ifadelerde cümlenin yerine yeni anlamlı kelime koymaya çalışın. Birebir örtüşen kelimeler. Örneğin ben dönmek sözcüğünü aldım. Tekerleğin dönerken çıkardığı acı ses hala kulağımda derken buradaki dönmek kendi ekseninde hareket etmek demektir. Ertesi gün İstanbul'a döndü dersem geri dönmek demektir. Bahar gelmiş bahçe cennete dönmüş benzemek demektir. Yemekten sonra derslere döndü ilgiyi yönetmek demek, yöneltmek demektir. Çocuklar, yanan, çok anlamlılık sorularında cümle içerisindeki diğer kelimeler bizim anlam bulmamıza yardımcı olur. Mesela cennete dönmüş, cennete benzemiş, İstanbul'a dönmek, İstanbul'a geri gitmek, tekerleğin dönmesi, kendi ekseninde dönmesi gibi. Bu tarz sorularda mutlaka istenilen anlamı cümlenin yerinde koyma yöntemiyle de bulabilirsiniz. Hangi cümlede dönmek sözcüğü benzemek anlamında kullanılmıştır diye bir soru gelirse seçeneklerde benzemek kelimesini koyarsınız. Bahar gelmiş, bahçe cennete benzemişti örneğinde olduğu gibi. Teşekkürler. Kolay gelsin arkadaşlar. Başarılar.